İzleyiciler, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda Çalışma Bakanlığı'nda ilk ön çalışmanın yakında başlayacağı öğrenildi. Çalışmanın ara formül niteliğinde olduğu ve sadece mağduriyeti belli oranda gidereceği belirtildi.
Bir süredir kamuoyunda gelen talepler doğrultusunda hükümetin dezavantajlı ve dar gelirli gruplar konusunda ilgili bakanlıklarına çalışma yapması için talimat verdiği öğrenildi. Emeklilikte yaşa takılanlara ara formül arayışında çiftçinin desteklenmesine kadar kritik çalışmalar masaya getiriliyor. Ekonomideki sıkıntılar nedeniyle sorun yaşayanlarla ilgili olarak gelen talepler değerlendirilmeye başlandı. Bu konularla ilgili bakanlıklara zimmetlendi. Bütün bunlarla ilgili ortaya çıkacak maliyet hesapları gerçekleştirilmesiyle ilgili kararı etkileyecek çalışmalar önce kabineye sunulacak, bütçe uygun olursa hayata geçirilmesi için talimat verilecek. İlk ön çalışmanın emeklilikte yaşa takılanlar konusunda Çalışma Bakanlığı'nda başlayacağı öne sürüldü. Çalışmanın ara formül niteliğinde olduğu ve sadece mağduriyeti belli oranda gidereceği belirtildi. Buna göre bir kereye mahsus olmak üzere sigorta prim gün sayısı doldurup emekli olmak için gerekli yaş süresini bekleyenler için bir düzenleme tartışılıyor. Bekleme süresini 2-3 yıl düşürmeyi amaçlayan plana göre prim gün sayısını tamamlayanlar veya şu anda emekli olmak için 56 yaşı bekleyenlere 2-3 yıllık bir avantaj sağlanacak. Çalışmayla ilgili olarak maliyet analizi yapılacağı, kaç kişinin yararlanacağı ve sonuçlarıyla ilgili değerlendirmeler hazırlanacağı ifade ediliyor. Diğer bir çalışmanın ise emekli maaşlarının iyileştirilmesiyle ilgili olduğu öne sürülüyor. Bu iki konuda rutin olarak belirlenen oranların dışına çıkabileceği öne sürülüyor. Çalışma kararı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kurmaylarıyla yaptığı toplantılarda özellikle dezavantajlı kesimlere yönelik yeni adımların atılması gerektiği üzerinde yapılan değerlendirmelerden sonra alındı. Toplantılarda ayrıca çiftçilerin girdi maliyetlerinin düşürülmesi, mazot, gübre ve tohum destekleriyle ilgili yeni adımlar atılmasının da gündeme geldiği öğrenildi.